Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Profilo televizyona Bluetooth nasıl açılır? Yani Bluetooth özelliğini aktif etmeyi aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Profilo T V'de Bluetooth cihazının keşfedilir modunda olduğundan emin olun. Ayarlar bölümüne gidin ve Bluetooth seçeneğine dokunun. Yani ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Profilo televizyonunuzun Bluetooth seçeneğini görüp Bluetooth seçeneğine dokunun. Gerekirse eşleştir seçeneğine dokunun veya cihazın giriş kodunu girin. Örneğin dört tane sıfır gibi. Bu şekilde Profilo T V'nizde Bluetooth özelliğini kolaylıkla açabileceksiniz. Bluetooth özelliğini açtıktan sonra istediğiniz cihazı e, Profilo T V'ye Bluetooth ile beraber bağlayabileceksiniz. Bu videomuzda Profilo T V Bluetooth nasıl açılır, nasıl bağlanır bu sorulara yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.